Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Güzel güneşli bir Ramazan sabahından herkese merhabalar diyoruz. Bir bilgilendirme videosuyla tekrar beraberiz. Uzunca bir süredir video yapmıyorduk işlerimizin yoğunluğundan dolayı. Şimdi bir Linea Euro 5 serisinde bilgilendirme videoları hazırlayacağım birkaç tane inşallah. Bu da başlangıç videomuz olur. İsterseniz videomuzu fazla uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Euro 5 motor Linea'da, Doblo'da, Fiorino'da kullanılan 1.3 MULTİJET motor arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu motorun ile alakalı biraz bilgilendirme videomuza başlamış olalım. Şimdi bu motorda dikkat etmemiz gereken şey genel olarak birkaç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi yağ seviyesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu motorlarda en çok sorun çıkartan sıkıntı yağ seviyesi arkadaşlar. Yağ seviyesini de doğru tespit etmemiz gerekiyor. Peki yağ seviyesini doğru tespit edemeyebilir miyiz? Evet arkadaşlar, edemeyebiliriz. Şimdi bakın yağ çubuğunu çekiyorum ben. Bunlar da gördüğünüz gibi metal yağ çubuğu. Yay tarzı metal yağ çubuğu kullanılmış arkadaşlar. Şimdi çubuğumuzu ben şöyle bir sileyim. Bu yağ çubuğu arkadaşlar metal yay tarzı olduğu için kullanıma bağlı olarak bunun boyu uzayıp kısalabiliyor arkadaşlar. Yani bu tarz yay tarzı yağ çubuklarında boy kısaması ve boy uzaması gibi iki türlü sorun çıkıyor bunlarda. Onun için bu çubuğumuzun boyunu doğru tespit etmemiz gerekiyor. Benim çubuğumda mesela arkadaşlar boy uzaması olmuş arkadaşlar. Bakın şuradan görüktüğü gibi göstereyim size. Odaklamaya çalışıyorum. Evet. Bakın şuradan çubuğun boyu açılmış ve yaklaşık 5 milim civarında çubuğun boyu uzamış arkadaşlar. Peki yağ çubuğunun boyu uzarsa ne olur? Kısalırsa ne olur arkadaşlar? Yağ çubuğunun boyu kısalırsa, şayet çekme yaparsa Yağ seviyesini düşük gösterir. Siz de araca yağ seviyesini <clears throat> tamamlamak için yağ ilave edersiniz. Ve dolayısıyla çubuğun boyu kısa olduğu için <clears throat> fazla yağ koymuş olursunuz aracınıza arkadaşlar. Yağ seviyesi diyelim ki bunlarda olması gereken seviye şu orta seviyedir arkadaşlar. Bütün arabalarda aslında orta seviyedir ama bizim ustalarımızda böyle bir yağ tepeleme tepeye kadar <coughs> doldurma hastalığı var arkadaşlar. Bundan dolayı eğer yağ çubuğumuzda kısalma varsa şayet arkadaşlar, araca olduğundan fazla yağ koyulmuş olur. Bunda tabi araçta yağ basıncının yükselmesine sebebiyet vermektedir. Peki yağ basıncının yüksek olduğunu nereden anlarız biz arkadaşlar? İlk hareket yeri şurasıdır arkadaşlar. Turbonun şu kısmında aşırı derecede terleme varsa bu araçta fazla yağ koyulmuş olduğunu biz düşünebiliriz arkadaşlar. Şu hortum, bakın şu turbonun ağzındaki hortumda aşırı derecede terleme varsa, şuralardan sızıntılar gibi, şu kenarlardan sızıntılar gibi terlemeler varsa turbonun içerisinde fazla yağ basıncı olduğunu gösterir bu. Başka yerlerde de yağ basıncı olduğunu gösterir. Yani aracın daha farklı yerlerinde de yağ akıntıları, yağ sızıntıları oluşuyorsa şayet aracımızda fazla yağ basıncı olduğunu düşünebiliriz. Bunun da dediğim gibi yani ana sebebi yağ çubuğunu zaten tepesine kadar genelde dolduruyor sanayideki ustalar ama bu yanlış bir şey arkadaşlar. Bu aracın alması gereken yağ 3.2 litre zaten. Yani bu araca 3 litre falan koyduğunuz zaman bile zaten şu ortalara falan geliyor yani. Olması gereken miktar da orası zaten 3 litre miktarı. Bu çubuğumuzun boyunun doğru olup olmadığını tespit etmemiz lazım arkadaşlar. Benim çubuğumda mesela dediğim gibi 5 milim bir uzama vardı arkadaşlar. Ben çubuğumun başına şöyle iki tane, bu her yerde bulunabilecek en ufak bir nal burada bile bulursunuz arkadaşlar. 1 milyoncular, Japon pazarda. Bu musluk contası arkadaşlar. İki tane musluk contası takıp ben onu olması gereken orijinal ölçüye getirdim arkadaşlar. Bunu tabii nasıl ölçtük? Bunu farklı bir aracın üzerinde farklı bir Euro 5 aracın yağ çubuğuyla boylarını karşılaştırdım. Sonra yedek parçacıya gittim. Opar'ın orijinal yağ çubuğu vardı. Orijinal yağ çubuğuyla karşılaştırdım ve her ikisinde de benim çubuğumun boyunun 5 milim uzamış olduğunu tespit ettim arkadaşlar. Onun için de çubuğumu olması gereken doğru seviyeye getirdim. Neden bunu yaptım? Yeni çubuk çünkü çok pahalıydı arkadaşlar. 700 lira 750 lira civarları bir rakam var Opar'ınkisi. Yan sanayi olarak birkaç tane sipariş ettim ben. İki farklı satıcıdan sipariş ettim. Yan sanayisi uygundu. Bugün şartlarında 150 lira ama her ikisinde de yanlış çubuk geldi arkadaşlar. Euro 5 çubuğu olarak sipariş ediyorsunuz. Fakat Euro 4'ün çubukları geliyor. Dolayısıyla artık üçüncü bir parçacıdan sipariş etmeye gerek duymadım. Dedim kendim artık ben bunu ayarlayayım ve bu şekilde bir çözüm buldum arkadaşlar. Musluk contası tepesine takarak bunu olması gereken seviyeye getirdim arkadaşlar.
Şimdi peki bunun olması gereken ölçüsü nedir arkadaşlar? Bakalım. Şöyle metremizle. Evet arkadaşlar, bakın şu sarı yerin bittiği yer 63,5 gelmesi gerekiyor. Yani metal kısmı, çubuğun metal kısmı şöyle metremize dayadığımız zaman 63,5'ta bitmesi gerekiyor arkadaşlar. 63,5'ta metal kısmı bitiyorsa çubuğumuz doğru ölçüdedir arkadaşlar. Şöyle yerine takalım bunu. Dediğim gibi eğer sizin de çubuğunuzda uzama ya da kısama gibi zaten kısalması gibi bir durum varsa yani o çubuğu değiştirmeniz gerekiyor zaten. Ama uzaması gibi bir durum varsa bu şekilde conta kullanmak yöntemiyle çubuğunuzu istediğiniz ölçüye getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu birinci videomuz inşallah arkadaşlar. Birkaç tane daha videomuzu hazırlayacağız. Videoyu aslında çok fazla anlatacaklarım var burada. Fakat çok uzun tutmak istemiyorum. Kısa kısa herkes ihtiyacına göre oradan kısa videoları izleyerek ulaşabilir arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.